Abi ne yaptın Allah aşkına hep?
Aa, özür dilerim. Benim de üstüm başım su oldu ya.
Abi hocasın diye bir şey demiyoruz.
Tamam. Bir şey olmaz oğlum. Ne olacak? Sudur ya.
Bak üstüm başım bak bir de hep bak şakada gülüyor gibi oluyorsun.
Sen gülüyorsun. Gülesim geliyor.
Abi bana bakma.
Zor tutuyorum kendimi.
Ben zaten o işin içindeyim. Dışarıdan kendimi çok merak ediyorum.
Tamam sus. Ha, geldiler geldiler.
Evet.
Gülme oğlum. <laughs> Estağfurullah.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoca Efendi'nin yanına gelmiştik de.
Hocaya geldiniz. Tamam buyurun. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Buyurun. Gülden Hanım.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Gel oğlum, gel yavrum.
Müsaade var mı hocam?
Gel oğlum, gel. Gel otur yavrum. Gel. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de çok şükür. Sağ olun.
Sizinle telefonda konuşmuştuk ya da bir başka beyefendi konuştuk bilmiyorum da.
Evet. Benle görüştünüz.
Bir üzerime ağırlık hissediyorum da.
Evet.
Beni size yönlendirdiler.
Tamam bakalım.
Aslında o yüzden geldim ziyarete.
Tamam, doğru yere geldiniz. Evet.
Tek başıma gelmedim. Kuzenimi getirdim ama bir mahsur yoktur umarım.
Yok yok, bir mahsur yok. Hoş
Tamam.
Hoş buldum, merhaba.
geldiniz siz de. Sağ olun. Gülden Hanım, Gülden'di değil mi?
Evet.
Anne adınız neydi?
Aysel.
Aysel. Suya bir parmağınızı sokar mısınız?
Fark eder mi? Sağ sol.
Fark etmez. Herhangi bir şey görünmüyor üzerinizde.
Ama ben kendimi çok böyle halsiz, yorgun ve çok bitkin hissediyorum yani.
Ya o manevi değil de şey olabilir, tıbbi olabilir rahatsızlığınız. Yani herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben sizi. Sen görüyor musun?
Yok hocam. Ben de
Ama senden negatif bir enerji aldım ben. Sende bir şey olabilir.
Ben de mi?
Evet.
Yok, sanmıyorum.
Buraya kadar gelmişken sana da bir bakalım mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Gerek yok, biz kalkalım.
Baktım ne olacak, geldi zaten buraya kadar saçım.
İsim neydi?
İyi, fark etmez. Yeter.
Yeter. Anne adınız?
Perihan.
Perihan. Bir parmağını sokar mısın? Fark etmez. Dediğim gibi sende çok sıkıntılar var.
Nasıl bir şey?
Bakacağız şimdi. Sen de görüyorsun değil mi?
başladılar bile hocam.
Peki senin üzerinde bir ağırlık var mı?
Yani kısmen.
Akşam yatarken böyle sesler duyuyor musun? Yani içinden sürekli bir şeyler.
Evet.
Öyle oluyor.
Yolda yürürken arkandan biri takip ediyor gibi oluyor mu?
Çoğu zaman.
Evet, dediğim gibi. Sende büyük rahatsızlıklar var. Ama bakalım, yardımcı olalım. Biz bunun için varız.
Ne yapabilirsin?
Çözeriz, şimdi görürsün. Şimdi Bora'yı ben farklı bir boyuta gönderiyorum. Uyutuyormuş gibi gözlerini kapatıyor. Başka bir boyuta gönderiyorum. Orada senin üzerindeki sıkıntıyı çözüyoruz. Büyü mü yapmışlar, nazar mı var ya da başka bir şey mi var? Üç harfliler tarafından rahatsız mı ediliyorsun? Onları çözeceğiz.
Tamam. Sorun yok. Peki.
Oğlum sen hazır mısın? Müsait misin?
Müsaitim hocam.
Kapat gözlerini. Dalıyorsun şimdi uykuya. Gözlerinin önü bembeyaz olacak. Oldu mu?
Oldu hocam.
Şimdi önüne büyük bir kuş gelecek.
Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım.
Geldi hocam.
Çık üstüne.
Çıktım hocam.
Şimdi kuş kanatlandı, uçuyorsun.
Uçuyorum hocam. Şimdi geldik hocam.
Şimdi karşına iki tane adam çıkacak.
Evet hocam.
Selam ver.
Verdim hocam.
Şimdi yanımızda Yeter var. Perihan mıydı annenin adı?
Evet.
Perihan kızı Yeter. Bunun üzerinde herhangi bir sıkıntı var mı?
Çok korkmuşlar hocam onlar da. Çok tedirgin oldular hocam. Büyük sıkıntılar var.
Sen neler yaptın?
Ben ne yapmışım?
Genelde kötülük yapan insanlar da olur bunlar.
Ben mi?
Evet.
Yok. Benim kimseye kötülüğüm dokunmuyor yani.
Dokunmuş mudur? Şimdi görürüz.
Muska var diyorlar hocam.
Ben mi yapmışım?
Yok, sana yapmışlar. Neredeymiş muska?
Söylemek istemiyorlar hocam. Çok, çok korkuyorlar onlar da.
Korkmasınlar onlar da. Sen de korkma. O zaman seni bir uyandıralım.
İzliyorlar hocam.
Devam edeceğiz mi yoksa uyandırayım mı seni?
Devam etmeyelim hocam.
Tamam. Uyan.
Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu?
Ne oldu, ne diyorlar?
Ne oldu?
Çok sıkıntılı hocam. Yani uğraşırız diyorlar.
Evet.
Hallederiz diyorlar ama çok sıkıntılı hocam.
Sıkıntıyı yapan kim? Üç harfliler mi?
Evet hocam.
Seni rahatsız eden varlıklar onlar. Geceleri kafanın içinde konuşanlar.
Üç harfleri mi varmış?
Evet. Kaç taneymiş?
Çok çok fazla hocam.
Neden gelmişler peki?
Muska yapılmış hocam.
O zaman tekrar uyutalım seni. Hazırsan.
Olur hocam.
Odaklan. Şimdi gözlerinin önü bembeyaz olacak tekrardan.
Oldu hocam.
Kuş gelecek.
Geldi hocam.
Bin tekrar kuşa.
Bindim hocam.
Uçuyoruz.
Evet hocam.
Dedim ya. Ne yapıyorsun?
Otur, nereye gidiyorsun ya? Geldik şimdi.
Geldik hocam.
Tekrardan seni iki kişi karşılayacak fakat bunlar farklı, daha güçlü insanlar.
Evet hocam, gördüm.
Selam ver.
Verdim hocam.
Bize yardımcı olacaklar mı?
Olacaklar hocam. Çok güçlüler. Kılıçları var.
Tamam. Şimdi yanımızda Yeter var. Perihan mıydı annenin adı? Perihan kızı Yeter. Gördüler mi?
Gördüler hocam.
Bu kızın üzerinde neler var? Muska varmış.
Doğruladılar hocam.
Bu muskaları çözebilir miyiz? Bozabilir miyiz?
Yakacaklarmış hocam.
Tamam. Şimdi o muskaları alalım. Neredeymiş muskalar?
Beni götürüyorlar hocam şimdi. Çok uzakta hocam.
Uzakta derken şehir dışı falan mı?
Evet hocam, uzakta.
Ne tarafta?
Doğuya doğru gidiyoruz hocam.
Sen nerelisin?
Ben Diyarbakırlıyım.
Ha öyle mi? Bak o da Diyarbakır'a doğru gidiyor. Doğuya doğru gidiyorum diyor.
8 katlı bir binanın önüne geldik hocam.
Doğru mu?
Yani 8 katlı bir binada oturuyorum, evet.
Evet. Evine doğru girelim.
3 kat çıktık hocam. 3. katta.
Evet, evim 3. katta. Benim eve mi gidiyor?
Sağ tarafta 10 numara.
Doğru mu?
Evet. <laughs> Şaka mı bu?
Annenle en son ne zaman konuştun?
Bu sabah.
Anne sevdi hocam.
Tamam, gözükme annesine.
Beni göremez zaten hocam.
Hissettirme, evde bir şeyler devirme, korkmasın.
Tamam işte gidelim mi?
Saçmalama ya, hayır dur bir dakika.
Ya
Hayır hayır, otur.
Merak ediyorum, dur.
Hocam odasının kapısında bir küçük tabela gibi bir şey var.
Var mı öyle bir şey?
evet.
Yabancı bir şey yazıyor hocam.
Evet, bir yazı var. Doğru.
Evet, geldik mi odasına?
Kapıdan girdim hocam.
Evet.
Yatak sağ tarafta.
Evet.
Doğru mu?
Evet de bunu nereden biliyor kanka?
Senin odan.
Mavili.
Şu anda orada.
Mavili pembeli bir yatak örtüsü var hocam.
Yeter, senin örtün değil mi? Geçen aldın.
Evet, ben almıştım. Daha yeni.
Yatağın altında hocam.
Al o muskayı oradan.
Koruyorlar hocam.
Kimler koruyor?
Üç harfliler.
Öldür onları.
Çok fazlalar hocam.
Bardak oynadı mı bana mı öyle geldi?
Oynamış olabilir. Üç harfler buraya basmış olabilir.
Ben... Hayır, hayır, hayır.
Otur, gitme. Zaten gidemezsin.
Size doğru geliyorlar hocam.
Neden?
Ayağa kalkamazsın.
Tamam şey yapmıyorum ya, yanlışlıkla düşmüştür falan yani. Şey...
Gelsinler.
Hocam çok kalabalıklar. Biz baş edemiyoruz hocam.
Sana destek gönderiyorum.
Tamam sakin ol.
Hocam çok kalabalıklar. Sizin oraya da geliyorlar hocam.
Gelsinler, bırak.
Çok. Çok.
Tamam.
Buradalar mı? Ben burada hissediyorum.
Sizin oradalar hocam. Biz buradakileri bitirmeye çalışıyoruz ama
Şey o yanlışlıkla gitmiştir ya.
Buradakileri ben hallederim. Sen oradakileri öldür.
çok zor hocam.
İlk önce sen buraya gelsene. Şu kızın omzundakileri bir alsana.
Omzumda derken hocam. Tamam şey yapma, sakin ol.
Gelemiyorum hocam.
Üstünde, kucağında oturuyor bir tanesi. İki tane omzunda var.
Tamam, tamam. Yeter, sakin, sakin.
Bir şey yapamazlar sana.
Tamam. Dur, sakin ol. Tamam bak buradayız, güvendeyiz. Sakin, derin nefes al.
Bak şurada var bir tane, görüyor musun?
Tamam, her şey yolunda.
Öldür Bora. Kılıcını çek. Kes hepsini.
Hocam burası rahatladı da
Derin nefes al.
Evet.
Tam derin nefes al.
biz oraya da gelmemiz lazım hocam.
Atacağız, atacağız.
Çok fazlalar.
Yok, tekrar. Tamam.
Hocam o kızı koruman lazım hocam.
Ben koruyorum o kızı.
Çok başına üşüttüler.
Evet, burada çok fazla var.
Hocam şey yapmasanız mı artık şurada lütfen?
Sen kimlere neler yaptın bakayım?
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Sen birilerine yaptın mı böyle büyüler, muskalar, nazarlar?
Hayır.
Kötü baktın mı? Biri hakkında kötü düşündün mü?
Öyle biri değil zaten hocam.
Birilerinin arkasından kötü konuştun mu?
Hayır.
E neden geldi bunlar?
Bilmiyorum.
Şu an çantanın içinde bir tane var.
Biz muskayı aldık hocam. Muskayı aldık hocam, yakalım mı?
Yakın onu.
Tamam sakin ol, sakin.
Biz yaktık hocam.
Rahatladın mı?
Nasıl hissediyorsun?
Sakin ol.
Bak buradakiler de tek tek ölüyor.
Hepsi bitecek hocam.
Kucağında var bir tane. Ama ölmüş, korkma. Bir şey yapamaz.
Hocam sarışın bir kız.
Evet.
Uzun saçlı.
Var mı öyle bir tanıdığın?
Arkadaşın değil mi senin?
Evet. Sevda.
Ona ne alakası var hocam?
Evet.
Ne alaka?
Soruyoruz. Ne alakası varmış? Ne yapmışlar?
Ondan uzak dursun hocam.
Ondan uzak dur.
Onun çevresinden biri.
Ama
Ben o kızı hiç sevmemiştim zaten.
ne? Neden?
Niye kıskanıyor mu kızı?
Ben mi?
Hayır, o seni kıskanıyor. Ben Bora'ya soruyorum.
Kıskanıyor hocam. Çok kıskanıyor hem de.
Ama o çok iyi.
Hiç de iyi değil.
Peki bu onu kıskanıyor mu?
Yok hocam, bu kız iyi bir kız aslında da hocam.
Evet.
O muskalar, büyüler onu da yoldan çıkarmış hocam. Ama bundan sonra o da iyi olacak hocam.
Şu başının üstündekini bir öldür.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin ol.
Çok az kaldı hocam.
Evet, hallet. Kızın üstündekileri al.
Alıyorum hocam hepsini tek tek.
Kızın üstündeki ölüleri de al. Ölen cinleri.
Topluyorum hocam hepsini.
Kaldı mı?
Çok az kaldı hocam.
Buraya gelen var mı?
Orada var hocam. Onları da toparlayıp bitireceğim.
Toparla.
Ay, tamam, rüzgardan çarpmıştır. O şey yapma. Tamam, sakin, sakin.
Ha, rüzgardan çarpmıştır.
Bitirdim hocam hepsini.
Bitirdin mi?
Aldım muskayı.
Aldın mı?
Aldım hocam.
Ver bakalım muskayı.
Nasıl oluyor?
Yanında mı?
Cebinde mi?
Yok artık.
Nereden geldi?
Al onu eline.
Ben hayır almam. Ben almam onu.
Al. Al kızım.
Hadi biraz cesaret al şunu.
Al yavrum. Korkma, al. Çarpmaz. Elektrik yok onda. Çarpmaz. Al. Aç bakalım. Yırtma yırtma.
Tamam, sakin. Derin nefes al.
Aç bakalım.
Hı? Maksat muhabbet
Sakin ol, sakin. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Bir öncelikle sakin ol. Bak, Maksat Muhabbet kanalı olarak sana bir şaka yaptık. İyi misin?
Böyle şaka mı olur?
Evet olur.
Sakin, sakin, sakin.
Biz yapıyoruz her zaman.
Tamam yeter.
<laughs>
Şakaydı zaten.
Sakin. İyi misin?
Tamam. Ben bir daha seninle bir yere gelmiyorum.
Hayır hayır,
Ben
Tamam tamam.
yeter yeter lütfen, tamam.
Tut, tut.
ya
Sakin ol.
Ama bak bizim senden özür dilememiz gerekiyor.
Tamam gel. Gel gel. Şaka yaptık gel.
Aynen.
Gel otur.
ya hayır.
Şakaydı.
Gel gel otur.
Merhaba, ben içerideydim.
Ya biri <laughs>
Ben içerideydim.
abi inanmıyorum böyle şaka mı olur?
Otur, otur.
Korktun mu? Korktun mu?
Otur.
Yok korkmadım abi, ben çok eğlendim.
Korktun mu? Gel otur gel. Gel.
Of.
Sırf kork diye yapıyoruz bunları.
Ya
Kork diye yaptık.
Bak biz çok eğlendik gerçekten, o bardak düşmesi.
Gel. Sen Diyarbakırlı mısın?
Evet.
Sen balık köpekisini gördün.
Bir su getirin arkadaşlar.
Su getir. Bir su ver ya. Şu kıza bir su ver ya.
Ama kabul et, gerçekten bir ara çok korktum.
Al.
sen hiç mürit suyu içtin mi?
Bir şey diyeceğim, gerçekten bir daha seninle bir yere gelmeyeceğim.
Al. Al. Okunmuş su.
İçmiyorum ben.
<laughs> Şurada da okunmuş kitap var.
Çıkıyorsun.
Abi en son sen kime okunmuş su içirmiştin de Müslüman olmuştu ya?
Birete içirdim.
Hangi biret?
Pite. Evet merhaba arkadaşlar. Gülden Hanım bize ulaştı. Bir şaka yapalım dedik. Yeter de buraya geldi.
Şu an hala şoktayım ya.
Tuzağımıza düştü. Gayet de güzel yedi. Neler hissettin?
Çok kötüydü. Gerçekten ben normal ya o kaçacaktım da olmadı.
Hala titriyorsun ya. Rahat ol. Bitti artık. Bunlar hep şaka.
Tamam.
Biz senin bütün bilgilerini Gülden Hanım'dan aldık zaten. O bildiğimiz şeyler hani tamamen aldığımız bilgilerdi yani.
Bir an gerçekten biliyorsunuz sandım.
Onları söyledik. Çok korktun mu ya?
<laughs> Yani
İyi, o zaman güzel yapmışız demektir.
Ama o bardağın düşmesi iyiydi. Ben de gerçekten bildiğim halde ben de korktum.
Siz de mi korktunuz?
Bir ara tırstım.
Doğru.
Gerçekten o bardak düşünce tırstım.
Ben kapı çarp...
Ben bile korkuyorum.
<laughs>
hak etmişsindir.
<laughs> İçeride var ya rüzgarlar esiyor böyle. Sesler geliyor. Ben bile korkuyorum.
Kapı çarptığına ben de titredim abi.
Evet yalnız o başındaki takke hoca takkesi.
Al canım o zaman.
Mürid olmaz. Lütfen. Evet arkadaşlar bu tarz şakaların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, bize destek olmayı, sağda solda paylaşmayı unutmayalım lütfen.
Artık lütfen.
Çünkü
Ozan girme oraya.
<laughs> Ozan gaza geldi.
bizim videolarımız kısıtlı olduğu için herhangi bir önerme olmuyor. Onun için takipçi sayımız az kalıyor. Bize paylaşarak destekte bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar lütfen abone olun, her yerde paylaşın. Sizleri çok seviyoruz.
Eyvallah. Mustafa bir yakın gireyim lan ne olur lan.
Maksat muhabbet, maksat muhabbet.
Bir yakın gireyim lan.